Ben oyun kardeşinden Ersin.
Ben senin kardeşinden Canberk.
Ben Canberk'in kanalına geçtim. Hala Canberk Gaming diye geçiyor kanalın ismi ama şey olacak yani oyun kardeşi Türkiye olacak yani TR. Bundan sonra Canberk'in kanalında güzel güzel videolar şey yapacağız. Çekeceğiz birlikte sizlerle. Yalnız ben eşya almadan direkt gittiğimi fark ettim. Neyse.
Aynen, ben de eşya almadım.
Canberk Fizz olarak oynuyor. Ben Renekton olarak oynuyorum. Yükseliş oynayacağız sizlerle. Yeni çıktı LoL'de. Yeni güncellemeyle birlikte. Şu anda zil çaldı. O ses size geldiyse çok üzgünüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Başka duyurabileceğimiz. Ha, benim kanalım o bu video fake olabilir var ya. Vallahi bak. Şu anda biraz kastığını fark ettim. Yani kasıyor gibi oluyor.
Evet.
Şöyle bir sakince asistim oldu olsun. Boss'a gireyim. Şu anda video bende. Oh. Of.
Boss'u alın.
Abi kesiyor lan bu boss beni. Basmıyor. Ay ya bu sen mi ne yaptın ya? Ben seni kardeş belledim. <laughs> Neyse. Hazır gelmişken de eşya çıkayım şuradan. Nerede lan o? He, totem çıkamıyoruz değil mi? Doğru. Ben totem arıyorum ya. Şu saldırı gücü, can çalma güzel. Alayım bunu.
Graves'ı hepimiz dalarsak alırız.
Aa, Graves mı oldu?
Evet. <coughs> Ersin, alış KS atmadan oyna bak, report ediyorlar.
Efendim. Tamamdır. Bir W daha Ezreal geldi. Kim aldı? Oo, wow, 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 wow. Şş, sakin ol Graves'cığım. Sakin ol Koçero. Ultim neymiş lan benim? Bir Graves'ın yanında kullanayım. Şuradan bir hızlanma alayım. Hop şurada bastım ultime. Güzelmiş. Güzel yani.
Bu arada ben öldüm adaş. Graves'ı da öldürdüm.
Salla.
Oo, uçuyormuşum ben böyle, çok şekil şükür güzel. Neyi? Bu dayıyı da almayı başardım arkadaşlar. Adını bilmediğim için dayı diyorum. Dayı. Onu da almayı başardım. Çok güzel 2'de 2 yaptım. Bu arada Canberk'le ikimiz de hastayız. Şurada bir Ezreal'ı gördüm. Hemen şuna dalacağım. Kime geçti? Yine bana geçti. Çok güzel. Şöyle bir gidelim. Bala bak ya. Dayı geldi buraya. Ben keseyim şunu şurada. Hop emme. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun ya? En de sonunda gideceğin yer burası. Aa, Aatrox'a gitti. Neyse.
Gelin şu boss'u alalım mı?
Bu arada arkadaşlar bu LoL'ün birinci bölümü, yani devamı gelecek anlamında. Hadi Nadaş boss'a.
Biliyor musun Adaş, manan bitince can doldurarak mana kasabiliyorsun.
Yalnız Canberk senin sesin çok geliyor. Yani bayağı bir geliyor. Sesini biraz daha kısık sesle konuşursan daha iyi olacak. Hadi kime gelecek, kime gelecek? Bana geldi. Bana geldi be. Abi bana geldi. Bana geldi.
Abi ya ulti attım. Senin yüzünden boşa gitti.
Benim. Ben ne yaptım abi ya?
Evet.
Oh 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 maşallah oh. Abi ya öldürmeyin şöyle ya. Benim kill'ımı alıyorsunuz. Oha, yam yam gibi yedik lan adamı. Harbi neyse ben de almayayım, gidip can doldurayım. Çünkü ben lazımım.
Abi ya KS'nin dibine vurdu adam.
Al işte öldü. Dayı gözümün önünde öldü ya. Dur dur bekle sen, bekle. Bekle lan, can alamadım, lanet girsin be. Hop çılaks. Ezreal'ı almış bulunuyorum. Çok güzel. Can toplamaya devam edelim. Can şuradaymış. Can toplamaya devam edelim. Bu arada şimdi ilk kişiyiz ya, videolar daha seri seri gelebilir. Yani gelecektir. Bir de okul başladığı için bu arada herkesin yeni eğitim öğretim yılı hayırlı olsun. Can gitmiş lan. Neyse ben adam öldüreyim de bu canla öldürürsem beni keserler diye ümit ediyorum ben. Yani. Başka konuşacak konu var mı ya? Var var var.
Yeni seriler.
Yeni serinin çoğu Canberk'ten gelebilir. Yani çoğu. Hemen hemen.
Neredeyse hepsi Canberk'ten gelecektir. Ha, bu arada ben Minecraft serisine başlayabilirim. Eskiden hiçbir serim adam gibi gitmiyordu ama bu kanalda gayet güzel serilere başlayacağımı umuyorum ben yani. Şahsen şunu ben aldım. Bunu da abi adamın üzerine gittim ya. Neyse. O kadar üzmeye gerek yok kendimizi. Şunu çıkayım.
Ersin burada yardım edebilir misiniz bana?
Sen neredesin? En yakın spawn noktasına doğru yola çık. Ben de geliyorum. He bak ben buraya geliyorum.
Abi adamlar geldi bile ya.
Bekle bekle bekle. Sakin sakin.
Gel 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 gel. Öf, öldüm.
Ah be. Keşke ölmeseydin abi. Ulti açtım. Ama yararı olacak mı? Acaba? Dal dal dal. Gir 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 dayı gir. Giremedik iyi mi? Hadi dayı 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 hadi. Ya hoca hadi. Lan adam beni tuttu ya. Niye tuttun abi? Ben seni çok seviyorum ama. Niye tuttun? Yürü git lan buradan. Yürü git buradan. Yürü git. O adam da geldi. Alabilir miyim acaba? İmkansız o bir kere. Yok yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Bu arada da şuradan bunu belirteyim. Şu anda şuradan belirteyim. Başlamayı adam gibi yapmamış olabilirim. Çünkü orada bir fail yaşamış olabiliriz. Bir de ne diyecektim? Bir de unuttum, aklıma gelince söyleyeyim.
Pide nedir pide? Çok saçma bir espri oldu ama olsun.
Canberk şu anda o kadar çirkin bir ses geldi ki. Vallahi bak.
<clears throat>
Dur şurada bir yardım isteyeyim. Şuna dalayım. Tek başıma da alabileceğimi düşünmüyorum.
Bu arada kanalda küfür etmeyi düşünmüyorum. İngilizce küfür kullanıyorum.
Aynen. Fuck fuck. Kime geldi? Volibear'e geldi. Neyse ben alayım bunu da. Bu arada göstermek için fuck dedim.
Allah!
Ya! Hay ben böyle işin.
Sen dedim ne ayaksın dedim. O dedi bana ben sağ ayağım. Adam lafı koydu.
Ya ben bunun altında kalır mıyım?
Bak. Ben de dedim bak dedim bak dedim. Ondan sonra adam bana dedi yine bak dedi bak dedi. Ben yine altta kaldım abi.
O Volibear büyümüş ya, daha büyük, daha şişko olmuş şimdi.
Aynen oğlum, adam zaten tanktı, tankın dibine vurmuş eleman ya.
Var ya Volibear.
Ana dayı burada. Vay koçum benim ya. Vay aslanım benim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler güçler ya?
Ya Volibear'ı öldürün. Öldürün Volibear'ı.
Lan Graves gel buraya. Aslanım, aslan parçam benim be. Aslanım benim. Volibear onu unut sen. Unut unut. O kill benim. Kaça kaç gidiyorum? Kendimi göremedim. Lanet gelsin. 7-3 gidiyormuş. Ben de şu Hanzo'yu alayım. He, hatırladım lan. He, bu arada yükselişte arkadaşlar. Bunu söyleyecektim. Yükselişte böyle uzakçı seçmeyin. Yani bence yükselişte minyonlar olmadığı için teke tek atılabilecek bir karakter daha mantıklı olur diye düşünüyorum ben açıkçası.
Oğlum burada bana yardım et.
Nereye gitsem lan? Neyse Canberk senin yanına geleyim. Çok sağlam vuruyor bu be. Lan Canberk ya. Aa, boss çıkar birazdan acı.
Aynen aynen. Abi ben hep boss'u almak için kase atmaya çalışıyorum boss'u ama bir türlü atamıyorum.
Bu Renekton çok güçlüymüş ya.
Yazık bana oğlum, ben çok küçüğüm. <coughs>
Ben de çok küçüğüm.
Acaba senin ultin büyütüyor, bende o da yok.
Aynen öyle, benim ultim büyütüyor en azından. Hayırdır Pikachu'cum? Abi büyüksün. Abi Graves'cığım sen nereden geldin? Aa, Graves değilmiş lan o. Ha, Graves'miş tamam. Bir de Udri. Udri.
Allah canını almasın.
Hıdrı meydan. Hadi bakalım. Hıdrı meydan.
Gri. Hadi.
Bir saniye. Heh, hasar, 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 hasar. Şu çok iyi. Ben şunun için para biriktireceğim. Şunun için para biriktireyim ben de. Sonra sakata gelmeyelim. Ben bu aslında Renekton'u alabilirim ha. Kaç liraydı bu? 4800 mü?
Arkadaş 2'de 2 yaptım.
Hayırdır? Ne oldu? Oha lan. Abi burada dayı. Bizim dayı burada. Oo, ben ulti açtım.
Abi ya ben bu...
Bu arada büyük bir ihtimalle Volibear'a gidecek yine. Yani içime doğdu diyeyim. Büyük bir ihtimalle yine Volibear'a gidecek.
Oo.
Canberk, o ne biçim bir KS'dir be Canberk.
Oo büyüdüm.
O nasıl bir şeydir be Canberk, küçüktün yine benim boyumda oldun yani. Büyüye büyüye.
Ama boyu var ya, burada büyüyorsun adaş, minnacık kalıyorsun.
Abi höst. Höst. Adaş sal bana sal.
Onun.
Ya Canberk ya.
Hadi dur ben vuracağım, bu senin hadi.
Canberk onu bana bırakırsan sen. Canberk vur, Canberk vur. Canberk. Oh Canberk aslansın Canberk. Koçum Canberk. Kim öğretti tabi. Yani arkadaşlar öğretmenine bakacaksınız.
Güzel mi? Güzel mi? Tamam. Ay, bu arada lan Tryder'ı Emre hiç çıkmadı değil mi?
Efendim?
Tryder'ı Emre'yi hiç görmedik biz değil mi?
Aynen öyle, TRYN Damare'yi hiç görmedik biz damardan.
Öldü.
Canberk niye öldü? Aa, ben de ölüyorum.
Omuzlarım ağrıdı lan.
Aynen oğlum, şuralarım böyle çok ağrı girdi lan. Oo Hanzolar nasılsınız be? Pikachu'cum. Topuk topuk topuk. Abi ya.
Bak dedim ya.
Şu anda biz üstün durumdayız.
Bu eli alırız gibi duruyor.
Vallahi öyle duruyor.
Tryder'ı deme damare. Damar dam deme o deme.
Aha. Gördün lan dayıyı. Ne çıkmış TR'ye? Oha lan.
Abi adam ne vurdu be?
Graves'çı.
O aldım.
Oha.
Hadi Ersin KS'yi göreceğim seni.
Abi siz bir dalın da ben sonradan şöyle bir yapıp dalayım.
Oo! Helal olsun sana. Helal olsun.
Öküz gibi daldım maşallah be. Abi kim tuttu beni? Tutmayın beni. Tutmayın beni. Hey hey hey. Tutmayın beni. Tutmayın lan beni. Adamsanız bırakın beni. Tutmayın burada. TRYNM damare. Damardan girerim sana. Adam ol.
Adaş sende şifa var mı ya?
Var.
Rica etsem bir verebileceğim mi koçum?
Dokunabilir misin diyorsun? Gel gel yanıma gel.
Abi vursana lan!
Gel Ersin yanıma gel.
Geliyorum koçum. Neredesin?
Skype, Skype, oradan ses. Oğlum canım, ha canım full değilmiş.
Oğlum o benim canım mı? Te Allah kahretmesin seni ya.
Aa, KS'nin şov.
Dur sokaktan can toplayayım ya en iyisi. Aa adam beni gören yolunu değiştiriyor. Abi yeter artık, yapma şunu.
Çok iyi KS yapıyorum ha. Çekil lan hocam benim. Allah belanı.
Çekil lan. Çekil lan. Ben daha önemliyim kardeş, kusura bakmayacaksın. Sen önemsizsin. Bu arada Allah inşallah annem kızanları yanıma göndermez, gönderirse video yani o kadar oynadık şey yapmam da. Abi. Efendim? Şimdi videodayım, sonra Makbule abla. Tamam peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaparsınız?
Rezil mi ettin ya?
Olsun.
Nerede ki?
Ah. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum lan. Abi ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar kusura bakmayın, ne yaparsınız?
Eylül ne yapıyorsun Eylül? Gelin bak gelin.
Oğlum fake'in dibini yaptık be.
Aynen oğlum, ne yapacaksın işte. Eval. <laughs> Ama
Arkadaş kapıyı kapasana.
kapalı zaten oğlum. Makbule abla oyuncak almaya girdi.
Gitti mi?
Gitti gitti tamam. Ne yaparsınız işte. Böyle. Yani her şeyi ama kayıt altına alıyorum yani. Her şeyi kayıt altında. Şurada beklesem mi? Zaten üstün durumdayız. Bekleyeyim şurada. Şu çıksın. Bir saniye arkadaşlar. Allah kahretsin, hapşıramadım. Ah.
İçimde kaldı.
<laughs> Bu arada videoda da çok fena fail'lar yaşanıyor. Ah.
Açık kollarımı gitmeyeyim.
Açık kollar mı? Gitme diyeydim. Ağzım.
Evet, o oldu. Çok güzel. Bunu sırf can çoğalsın işte. Hemen şuraya bir ışınlanayım. Tamamdır. Pikachu'cuğum. Oo, yamyam gibi yiyorlar lan bu su. Bizdeki Aatrox'a geçti değil mi? Aynen. Oha! Ne fırlattı lan öyle o? Ne fırlattı? Heh. Abi, ne yaptım lan ben? Ya Burak oyunlarının taklidini yapmaya çalıştım. Allah kahretsin beni ya. Oha! Eleman fena ya, manyak gibi öldür. Bir anda bana geçmedi sandım var ya, bak vallahi. 2'de 2. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Korkmana gerek yok. Ya öpeceğiz birazcık ucundan ya. Gel buraya. Kaçma. Yavaşla şunu, yavaşla. Hayır. Hayır. Ya abi.
Oy son dakikada bir el aldım be.
Video 20 dakikaya ulaştı. Üf. Kime?
Oo.
Ya Fizz ya. Neyse ben de şunu... Aa, öldürdü lan.
<laughs> Ben de oraya gidiyordum.
<laughs> Evet. Bak eski kanalımda olsa böyle çekebilecek miydim? Çekemeyecektim. Neden? Çünkü işte öyle. Çekemeyecektim. Ha, doğrulama kodum yoktu, doğru. 190 ya, ben adam öldürmek istiyorum. Niye gelmiyorlar? Canberk çık oradan Canberk, çık. Çık oradan Can. Oo kaçtı. Oo. Gelin lan buraya. Siz psikopatsınız, ben daha psikopatım oğlum. Gelin buraya. <gasps> Yam yam gibi yiyorlar. Vallahi bak yam yam gibi yiyorlar. Yediler abi beni ya. Herifler. Herif mi? Yam yam mı? Bilemedim ben. Ben Hydra'a çıkayım ya. Hydra. Hydra meydan meydan
Ersin kim? Alış, en son başlayan kimdi?
Ne? Ne kimdi?
Söyle şunu. Aa yendik.
İzleyin şimdi arkadaşlar.
Burası çok güzel.
Cıkkıdı cıkkıdı cıkkıdı.
Arkadaş bunu bir oynaması yeter. Hop, hop.
Ben de çok güzel oynuyorum ha, böyle cık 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 cık.
Tamam.
Oba.
Bitirelim.
Bitişi yapayım mı?
Yap.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olarak videolarımızdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Kendinize